Merhaba arkadaşlar, Öztürk'ten Videolar kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan Öztürk. Hatırlarsanız bir önceki videomda Kraliyet Hava Kuvvetleri'nde kullanılan Panavia Tornado uçağını tanıtmıştım. Panavia Tornado uçağını tanıttığım videoyu henüz izlemediyseniz açıklamadaki linkten ya da ekranın sağ üst köşesindeki i butonuna tıklayarak ulaşabilirsiniz. Uçağın Panavia adının üreticisi Panavia Aircraft'tan geldiğinden ve Tornado'nun ne demek olduğunu başka bir videoda anlatacağımdan bahsetmiştim. Şimdi bunu açıklayacağım. Arkadaşlar, Tornado hortum demektir. Yanlış anlamayın, bahçe hortumu değil. Benim bahsettiğim hortum, kumulus bulutları ile bağlantılı olarak silindir şeklinde dönerek gezen bir rüzgar türüdür. Bu hortum, bulutlardan yeryüzüne kadar uzanan ve büyük yıkıcı güce sahip olan bir doğal felakettir. Hortumlar hakkında ilk bilimsel teori, Alfred Wegener tarafından 1917 yılında üretilmiştir. Teori günümüzde geçerliliğini korumaktadır. Başka bir rüzgar çeşidi ve hortumdan daha büyük bir yıkıcı güce sahip olan Tayfun doğal felaketini anlattığım Tayfun Nedir videosunu açıklamadaki linkten veya ekranın sağ üst köşesindeki i butonuna tıklayarak ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.